Merhaba arkadaşlar. Önceki bölümde kaldığımız raid'e devam ediyoruz. Buradan devam edeceğimizi söylemiştim zaten. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın gençler. Hepinizin desteği benim için çok önemli. Yorum yapın, beğeni atın. Yani nokta dahi olsa yorum yapmanız gerçekten önemli. Videoya geçiyoruz. İyi seyirler dilerim.
TC burası. Burada ama.
Yakıt aldınız mı? Şeyden.
TC
Susturucum yok ki.
Kürkten.
abi. TC burası. TC'yi kıracağız abi. Şuradan büyüteceğiz hemen evi. Buraya yatak, burayı kapatacağız.
Aldım yakıtını.
Buradan geri devam et yapacağız.
Aldım aldım.
Tamam, roket mi atıyoruz? Dur bekle.
Aldım.
Roket roket salla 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 abi salla.
Bekle sen at. Koruyun. Ben hızlı doldurmuşum.
Hızlı, hızlı roketi versene bana.
Abi roket atarın varsa vereyim.
Abi gel.
Ha, yok.
PM sıksana Memo.
Dur hemen sıkayım.
Şey Memo nereden çıktı? Şey.
PM silahı var mı lan? Canı az, çok az bunu.
Bende yok abi. Sık bir şey olmaz ya.
Dur iyi hadi sıkayım.
Ya da roket atayım bırak bırak. Tamam tamam. Dur. Tamam bekle. TC basayım bir tane hemen.
Şu tahtaları siz mi yaptınız?
Bunu.
Kırayım ya soldaki.
Kır kır.
Abi bir saniye alsana şunu üstüne.
Abi birinizden bana niye sekiyor? Ha, yayın açık.
Abi bir saniye durabilir misin rica etsem?
PC'yi alıyorsunuz.
Bu arada Ali biz o tareti yıkmasak seni öldürür.
Aldık.
Haberin olsun.
Hacı abi sıkıntı yok.
Yukarıdan indirelim istiyorsan o tareti biz.
Fark etmez. TC'yi aldık ya şimdi.
Tamam. Tareti öldürüyorum.
Dur hacı abi.
Bas abi.
Bir
Bas
Koruyun abi beni.
saniye dur.
abi hızlı. Orada bir tane var değil mi? Yani bize doğru bakıyor.
Bir tane bize bakan abi. Atayım mı?
At at. At kır ya.
Hi. Dur ama.
Biraz daha.
Abi 30 canı alıyor. Raid blokta diye mi böyle?
Aynen.
Hı.
Aha.
Bir şey olmaz ya. O zaten
İkisi değdi.
Ne hep aynı yere atıp duruyorsun abi?
Değiyor oğlum. Ben de değiyor ki.
ben atayım mı?
La aşağı doğru mu atayım oğlum? Değiyor işte.
Bak tam değdi gördün mü? Normalde 3 taneye kırılması lazımdı.
Tamam dörde kırılsın oğlum.
Evet doğru.
Ha. Bak kırıldı.
4 tane de.
Tam dörde kırıldı.
O TC'yi tam kapatamıyor musun? Abi.
Kapatmasa da olur abi.
Bence direkt kapatsın ya.
Kapatacağım abi.
Birileri gelip.
Şöyle arkamıza bir
Kapatacağım
Yok
sur atayım mı şöyle?
kapatacağım.
abi oradan zaten yukarı çıkış yapacak.
Aynen öyle.
Çatıya mı çıkacağız?
Oradan
Hı hı.
Tabii canım.
raid base'imiz orası yani.
Tamam abi dur ben de yardım edeyim de hızlı yapalım ya.
Aynen abi.
Git abi.
Versene bana basayım. Metale basayım. Bir
Mert biz
Abi bir saniye bekler
şey ver bana.
koruyalım canım.
misin?
Çekiç abi.
Tamam.
Al abi.
Ver abi. Çekiç yok metal ver. Ha.
Verdim abi. Abi pencere yapacağız.
Bilmiyorum, çatıya gitseydi şimdi bitmişti ya.
Adam geldi full gear.
Nerede?
Hop 260.
Abi Taner abi, Taner abi yanlış yaptın Taner abi. Taner abi dur.
Neyi abicim?
Dur. Tamam şimdi ben altı kapatayım, sen üstü kapat.
Allah belanı versin.
Tamam şu üçgeni kapatayım da.
Kapat. Ha kapat abi kapat.
Tamam kapattım. Burada başka kapatacağım bir şey var mı?
Mert full gear var orada. Roket sesine geldi adamlar.
Ben kimseyi görmüyorum abi.
Gördüm canım, gördüm.
Kapamıyorum.
Yarı beyaz setli, altı normal pantoldu.
Geleyim mi?
Yok abi.
Burayı basamıyorum.
Buraya niye?
Hazmat öldü.
Ora ev engelliyordu.
Bir det.
Şöyle yap.
Mert solunda bir yerde adam.
Bir saniye abi dur.
Haberin olsun.
Tamam.
Şimdi abi.
Mert ölüyorum. Bir kişi daha var, bir kişi daha var.
O da öldü.
Sakin oyna.
Ben yardıma gidiyorum abi.
Bir tane beyaz setli var. Kafalı beyaz. İlk onu gördüm ben.
Arka.
Arka.
Buranın arkasında yani. Suyun arkasında dolanıyor olabilir. Dolan abi Beysi.
Dolanıyorum abi.
Burada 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 içeride. Kaçıyor.
Öldün mü?
Öldü.
Helal.
Tamam ben geliyorum üstüme almaya.
Tamam. İyi gördüm değil mi?
Bu kim?
Helal amca.
Yanımda zıplıyor.
Benim ben.
Tamam. Silahını aldım.
Sen takımda değil misin amca?
Zıpladın diyor oğlum.
Hı,
Emmoğlu geliyor mu? Tamam.
geliyorum.
Adamların malını mülkünü de alın.
Ben bu birinciyi aldım da sizin diğer vurduğunuzu nerede bilmiyorum.
Şu aşağıda bak adam geliyor.
Onu aldım, onu aldım, onu aldım. Hazmatı sen aldıysan diğerini yeşilliği de ben aldım.
Yok almadım ama hazmatın yerini biliyorum.
Hı. Adam mı?
Öldü. Hı.
Burada burada yanımda. Yanımda ağlıyor. Aldı. Amca aldı. Amca silahları toparlayın önünde.
Öldüm. Abi Morris.
Abi şaka mı?
Abi yapmayın. Alın şu silahları ya.
Oğlum ben topladım beni sizi vuran adamı.
Amcaya söylüyorum.
Oğlum ben arkadakini vurdum işte. Öldürdünüz mü?
Tamam bizimki.
Biziz biz. Gel buraya. Al, al silahını.
Buraya getirebilirsiniz abi.
Oymuş zaten benimki. Yani.
Tamam.
Adam gene girdi içeri, haberiniz olsun.
Topla, toplayın toplayın çıkalım.
Buraya gene girdi adam.
Abicim gelsene ya. Bırak.
Öldü.
Bırak adamı. Bırak adamı gel.
Niye bırakayım abi? Ölsün amına.
Abicim üstünde roket yok mu senin ya?
Var.
Gel gel eve bırak hacı abi.
E tamam mı? Gel bırak. Çık yani oynayacaksan oyna yine.
Yok yok yani bloğa sokarım cıplak adam.
Morris.
Anladın mı?
Amca.
Tamam çıplak adamla hani zaman kaybediyoruz.
Hı.
Gelin bir raid atalım. Çıplakları evden de vururuz yani buradan.
Ya evden vuramayız abi.
4 kişi falan gelmiş.
Ev sadece dışarıya bakıyor.
Roof'umuz mu yok?
Yok roof yok abi.
Arkayı kırsana hemen abicim. Kırıp bir
Rimo var.
gel. Atla.
Sıkıntı şu ki
Bir tane kutu atabilir misin yere?
var, kutu var abi. Üst kata çık.
Var mı?
Üstte.
Tamam.
Amca misal bak ben o an o adamı vurdum ya.
Hı.
Diğer taraftan gelebileceğini tahmin edip oraya duvara attım.
Hı.
Sonra gittim loot'u aldım.
Tamam anladım da 3-4 kişi olduğunu biliyorum ben.
Şimdi bir şey söyleyeceğim hacı abiler.
Hepsini indirmeden adamı nasıl alayım oğlum? Yani.
Hacı abiler.
Duvara at. Hı.
Bir saniye.
Attım zaten hemen cat diye.
Bu durun abi.
Bak yemek de bıraktım oraya.
Üzerinizde roket falan varsa bırakalım şuradan.
Ben roket atar roketi bıraktım.
Tamam hacı abi. Şurayı yapamıyorum.
Hı.
Buraya neyse yapı yapılmıyor anasını satayım. Burayı tamir edemiyorum. Şöyle yapacağız. Bu kimin yatağı? Şu sağdaki.
Remove, yatakları remove atabiliyorsun.
Dur şu yatağını alsın şu kiminse orayı kapatayım ben. Şey.
Remove at abi.
Yatakları remove atabiliyorsun ha.
Tam bir şey olmaz ya. Zaten oraya çıkamaz.
Bak şimdi abicim buralara pencere koyuyorum ama bu pencerelere şey de koyuyorum. Tamam mı? Güçlendirilmiş koyacağım.
Cam da koy abi. Hı.
Arkamızdan yememek için.
Aynen.
Tamam olur. Sıkıntı yok o ya. TC'nin içerisine odunu var az bir şeyin metal.
Orada 3 kişi mi 4 kişi mi ne kestik? Hazmat kestik.
3.
Yeşil kestik. Beyaz kestik. Bir tane daha birini sen kestin.
Hızlı roketle şu yandakini de kıralım abi. Buradan sallaya sallaya açalım. Uygun mudur?
Hızlı roketle kıralım kanka. Sıkıntı yok.
Abi direkt raid'e başlayın yani şu an.
Şeyi
Kırın yani.
fark etmez ona da var işte.
Direkt kapıdan girin işte. Kapıdan mı giriyoruz eve?
Yani kapıdan şeyden açacağız işte abi. Alt kattaki ilk önce şeyi
Peki bir şey söyleyeceğim. Keşke şuradan da dışarıya bir kapı yapsaydı ama.
nereden?
Ya buradan kapı yapaydın iyiydi.
Ya
Ha buradan oraya. Bak bekle bir dakika başlama bir şey yapıp
Buradan atlardık içeriden. Tamam başla
bir dakika dur.
deneyeceğim sadece.
abi yap.
Dur abi dur dur dur.
Bir şey deneyeceğim sadece.
Bir saniye abi. Bir dakika kapı yapacağım orayı.
Dur bana bırak.
Var mı üzerinde odun metal?
Bu arada bu konteyner
Ha var var.
Tamam.
çok tatlıymış ya.
Ha, ha buraya vermiyor tamam.
Ulan Mert var ya. Çok tatlıymış bu.
Okey okey. Ev bizim
Şey ya direkt şeye mi indirelim? Taretleri mi ya? Aynen doğru taretler. Fark etmez hacı abi hangisini atalım diyorsan.
Soldakini indirek istiyorsan şu.
Tamam at hacı abi. Tutturamadın abi.
Ben niye tutturamayayım be ya? Ha tuttu.
Tutturamadın Ali.
Tuttu mu?
<laughs>
Aa,
Silah şey bozuk Ali ya. Roket atar mısın?
kırıldı kırıldı.
<laughs>
Atma aç. Tuttu mu lan, gözükmüyor.
Tutmadı.
Tuttu galiba.
Dur.
Siz nasıl olsa güvendesiniz. Ben bir bunların base'ine bir kolaçan edip geliyorum.
Gitme be.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Takıl kafana göre ya. Bundan sonrası cümbür cemaat. <laughs> Ama böyle güzel değil mi Hacı abi şu an?
Tatlı ya böyle. City de çıktı yani.
Bakayım.
Kırıldı gibi lan.
Tamam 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 tamam. Şimdi ne yapacağız bileyim mi Hacı abi?
Ne yapacağız Ali'cim? Normal roket alayım mı?
Normal roket al tabii canım. Normal roket al.
Bir şey diyeceğim. Yanlardaki taretleri mi patlattınız?
Aynen taret çünkü içeri gireceğiz ya,
Evet. Hı.
Abi ne gerek var arada?
ilerleyeceğiz. Abi nasıl ne gerek var?
Yok. Yok. Bizim adam burada.
Oğlum ben senin bir base'ini bulayım.
Oğlum ben bulayım.
Bir base'ini bulayım. Amele sümüğü gibi böyle duvara yapıştıracağım.
Amele sümüğü gibi.
Böyle duvara yapıştıracağım.
Öldürdün mü sen?
Hmm.
El bombası almış gelmiş.
Duvara mı?
Hem garaj duvara hem duvara.
Hacı duvara niye şeyden atalım işte, garajdan. Duvara niye atalım?
İyi tamam garaja atalım hadi.
Hı hı.
Ben dörtlüyü arayayım diye şey yaptım ama.
Yok be hacı, bunun arkasını dörtlü yararız.
Bize mi roket atıldı?
Evet.
Aa açıldı. HQ gördün mü kanka? HQ'yu.
Aynen.
Şimdi içeriye girelim.
Tamam.
İçeriden devam edelim.
Abi bize roket atıyorlar ha.
Ama buraya kapı atamıyoruz. Adam mı var?
İşler.
Hızlı atıyor.
Geleyim mi yardıma?
E gelin şunları bir...
Tamam o zaman gelelim biz de devam edelim oradan.
Burada yok şu an.
Ya da buradan yaralım abi, vuralım HQ'yu.
İyi. Gidelim ya.
Ha, gidelim değil mi abi? Aynen hadi gidelim.
Aynen.
Bu bizim evin aynısı ya bu arada. Bir saniye bekleyin abi.
Tamam hacı abi.
Gelmeyin buraya. Gelmeyin. Bir şey bakıyorum sadece.
Gelmem abi bekliyorum.
Tamam gelin gelin. Gelin şuradan direkt HQ'den yaralım ya.
Kaç tane roket alayım?
Vallahi ben abi 24 tane aldım.
16 roket alın abi. 16 roket alın.
20 roket aldım ben de.
Alın alın. 24 tane alın hadi yine.
24 yeter ya. Kapıyı bakan var mı? Aç aç abi, ben arkadayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kim atıyor?
Bizi korkutuyor yavşağım biri. <laughs> Ulan var ya. Düşmana gerek yok ha, düşmana.
Dikkat edin ha, geziyorlar. Silahla milahla.
Tamam ben arkaya bakacağım ya.
Hacı evde yatağımız var, silah var. Bir bakalım abi eve de.
Nereden giriyoruz?
Dur bakalım abi bir saniye incelemesini bir yapalım.
Ali dede.
Ya şuradan atın ya da şuradan atın bak. Şuraya.
Abi, abi
Abi şuradan girelim bak.
Tamam siz bilirsiniz ya.
Kapısı buraysa şuradan girilir bak.
bir dakika. Hacı, hacı bir şey
Roketçiler sizsiniz. Ben arkaya bakıyorum.
Hı.
söyleyeceğim şimdi. Bu eve abi buradan çıkış yaptığına göre bu ev 4 kare bir ev, tamam mı?
Hı hı.
Yanlar üçgen fake demektir. Yanlar üçgen fake olduğuna göre abi üçlü fake.
İçeride taret var ha.
İçeride taret olabilir.
Adam şeyde ya, helikopterin yanında.
Kapıdan gidip de yarabiliriz.
Ha,
Buradan 16 16 16 atmak çok saçma olur abi.
köpelerin önündeydi.
Tamam kapıdan gidelim.
Solda solda.
Ama kapılarda eşku.
Kapıdan Kapılarda HQ.
Beşer roket gidecek çünkü.
Ne? 5.
Abi bir şey diyeceğim. Çok düşünüyorsunuz.
Yandan ya abi vur da
<laughs> Ya vursanız ulan şurada. Tamam gel buraya ya da şu bu taraftan tam tersinden vur abi.
abi normalde TC diğer tarafta olur abi. Burada değil ama. TC orada.
Tamam bir saniye bu bakayım hemen TC'nin yerine. Bekle.
Abi 2 dakika bir yap sıkmasanız mı ya?
TC orada. Ne sık niye ki?
Tamam sıkmıyoruz.
Bir 3 dakika raid blokta şeyi tamir edemiyorum.
Tamam olur. Hem anlasın. Abi burası. Yüksek ihtimalle şey burası. Genelde evi yanlış yapmadıysa bunun arkası.
Yani bura böyle olur.
Buranın arkası. Yani buranın arkasında TC.
Tam arkası.
Hı.
Tam arkası o da nere oluyor?
Aynen. Şuradan girebil.
Şurası oluyor bak.
Bak abi bir dakika dur.
Tamam abi o zaman ne yapın biliyor musun?
Şuradan gireriz.
Bak
Şuradan gireriz.
Nereden?
Şuradan. Şuradan gireriz.
Atmıyormuşuz.
tamam bekliyoruz.
Atmıyormuşuz. Atacaktım da.
Bekliyoruz tamam.
Üçü de gelmiş.
Mert öldü.
Üçü de gelmiş.
Mert öldü. Tamam.
Benim lootumu almaya
Nerede?
Abi kapıya gelmeyin.
çalışacaklar.
Kapıya gelmeyin siz gidin. Gidin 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 gidin. Roket falan atarlar. Üçümüz birden ölmeyelim orada.
Bizim evin kapısındalar mıydı Mert?
Yok Scrapel'in yanında abi.
Yok, Scrap'in oradalar.
O değil de
O zaman gerek yok abi, atalım ya valla.
lazerin ucu ne biçim görünüyor ya.
Gel Hacı abi gel Memo.
Abi sen koru, biz yarıyoruz ya. Tamam.
Başlayın abi.
Oğlum buradan mı yarıyorsun, emin misin?
Aha.
Tahta merdiveni kırayım mı ya? Çünkü.
Abi sen biraz o ahşaba sıksana.
Hangi ahşap? Tahtaya mı? Böyle mi sıkayım? Kırayım mı yani?
Yani kırabiliyorsan kır.
Üstünde aslında şey var biliyor musun? Neydi bunun ismi? Molotof var.
Atamazsın ki buradan oraya abi.
Dolmuyor bazen ya.
Üçünü de keseceğim abi.
Evet yaptı bak.
Sen biraz idare et.
Yukarısı açıldı abi, bir saniye.
Açıldı. Bir saniye durun.
Boş. Hacı abi.
Adam demin pikledi bana. Kedinin yanında şu anda.
Şöyle yapacağız bak. Hacı abi şöyle yapacağız. Buradan vuracağız, içeriye gireceğiz.
Emin misin? Nasıl gireceğiz?
Aynen Hacı abi.
ES7 Hazmat.
Buradan çünkü üçgen açmamız gerekecek. Oradan ya da buradan devam edebilir miyiz? Et buradan ya. Et abi.
Ölmeyin abi de. Evi sırlayana kadar ölmeyin.
Emmoğlu anasını sikti hepsini.
Bir kişi kaldı.
İyi yapmış abi. Helal olsun abi.
Yalandan sıkıyor. Hazmat belki ölmüş olabilir şeyin orada.
Abi sen devam et.
İlk vurduğumda ölmüş olabilir diye şüpheleniyorum.
Bakayım mı?
Şimdi bir silah aldım.
25.
Yok 57 canı kalmış.
Olsun, bir roket atıyorum ben. Ali dur.
At at hızlı.
Bir tane benim silahımdı.
Bak dedim Hacı abi.
Bir saniye bakayım bir dakika.
Abi bakmana gerek yok.
Neredesiniz?
Yandan yarayacağız.
Neredesiniz? Ha, tamam, buraya yarın ya.
İkinci silahı aldım.
Yani ya şuraya ya buraya.
Nereye yaralım Ali? Şöyle atalım. Gel yanıma.
Bak.
Gel yanıma.
Bir dakika dur Hacı abi.
Hazmat ölmüş mü?
Burası metal olduğuna göre.
Abi ikinci silahı da buldum. Ha?
Hazmat ölmüş müydü?
Aynen o karşıya atalım hacı. Geleceğiz mecburen yani. HQ açılacak ya.
Hem yukarıda dökülsün.
Bu şu bak.
Biraz daha yukarı doğru vuruyor ya.
Burası içerisi artık.
Hı hı.
İçerisi yüksek ihtimalle. Aynen içerisi.
Üçüncü kişiyi bulamadım ya.
Kaçıyordur. Yükseldiyse.
Aa 1 2 3. Bak bak bak. Bak 1 2 3.
Hı.
Bunu biz kesmiştik. Raid attık biz bunu. Bu hile olabilir.
Attık attık. Olabilir.
Şu an üzerimde 3 tane hazmat var. İkisi iki kişinin. Bir tane silah eksik.
Hazmat'ı öldürmüş müyüm ben?
Yok abi.
Sen öldürdün.
Tamam. Şimdi bir kişi eksik.
Ama o bir kişiyle kaçmıştır inşallah. Senin loot'unu alıp.
Base'in buralarda da
O tarafın multisi bizde olduğu için seal'layabileceğiz mi acaba? Ama emin değilim.
Yok evi seal'layamayız.
Dur açıldı. Taret olabilir. Tuzak var mı? Bura niye tahta lan?
Tahta çünkü bunker yapmaya çalışmışlar hacı.
Metal var. Evde loot var büyük ihtimal.
Gel
Ama yarın yarın
Aldım.
çıkın abi.
hiç durmayın bence.
Çıkın çıkın.
Durun dur. Bir dakika pardon.
Dur abim çekilin.
Durmayın bence. Direkt PC burada açana kadar.
Hiç durmuyorsun. Aynen.
TC'yi kırarsak TC atamayız. Umarım açıktır.
İnşallah.
Gene o garaja vur. Ali. Şöyle.
Garaja vuracağız. Son bir tane at istiyorsan sen ya da ben atayım.
Dur ben at kankam.
Açıktır inşallah. Üstünde kapı falan var benim değil mi?
Dur bir dakika abi, bakalım.
Dur bakayım. Loot döküldü lan. Nasıl oldu bu iş? Ha.
TC açık abi gel.
Loot mu yok?
Tamam. TC al evi seal'la.
Tamam. Tamam bir saniye ben hemen
Metal verebilirim. O 23 roket, 50 roket daha. 650 PM, 19 bu.
O güzel.
13 yanıcı, 50-30 yanıcı daha.
Değil misin? Oo çok güzel hacı abi.
Üf, çok loot, çok loot.
Tamam.
onu istiyorum.
Şimdi kapatabilirsin abi. Seal'layabilirsin.
Abi kapat abi, tam hepsi de. Oy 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 oy, temiz temiz temiz.
Hadi geçmiş olsun.
CT'si de. CT'si de efsane oldu. 30'da hızlı çıktı. Bunlarda var mı?
Abi.
Bunlarda da var kanka.
Ne var?
Roket var bazılarında da.
Ha, şunda yok salla. Bunda da yok salla.
Tamam. Ev bizde.
Ev
Çeneresi de alalım şöyle.
Yatak atıyorum Mert'e.
At abi.
abi artık
Tamam bundan sonra siz şey yaparsınız. Ben şunların bir base'ini bulayım.
<laughs> Ulan Mert'im takınca takıyorsun ha. M2 çıktı.
şey
3 tane M2 çıktı.
Ben takarım.
acı 2K hurda var. Ya başka bir şey
Adama insan gibi dedim ki git oyununu oyna.
Dur kanka TC'ye bakayım mı? Çekme. Boşalıyorum TC'ye.
Hepinize yatak attım bu arada.
şeye bakabilirsin hacı abi. Doğru
HQ var mıydı
İçeri
yerden yapmışız.
TC'de?
kutulara.
TC'de HQ var mıydı?
HQ mu? HQ hiçbir şey almadım acaba ben.
Hı. Tamam. Kompuna bakalım.
Bir müsaade et bir çıkayım acaba. Tamam.
Gel.
Bakayım ben de.
Bir üst kata devam edelim mi? Bir saniye, bir saniye.
Sana kalmış canım ya. Ben M2'leri bırakıyorum şimdilik.
Üst kata.
Hızlıları, yanıcıları.
Giriş oradan olduğuna göre
Aldıklarım bunlar mı?
Hı? Yok abi yok. Bende şu anda 4 roket kalmıştı.
Aldıklarım bunlar mı?
Tamam mı?
Hı hı.
75 roket var şu an üstümde. 650 PM.
24 24 48 almıştım.
Bu arada eve home çekebiliyorsunuz değil mi?
14.
48 değil la, ben 20 tane aldım.
Yok. Tam ben 24 aldım, 44 tane.
Abi raid block bitince home çekebiliyoruz. Raid block bitince.
Benim home'um yok ama.
Gel buraya abi.
Çekemiyoruz. Ben çekemiyorum.
Hacı gel.
Sen de bize TP atarsın abi.
Memo. Şuradan şuraya yer alıp bunun arkasında da üçgen var ya, üçgene de bakalım. Belki orada da bir şeyler vardır.
Tamam, Ali abinin iş. Ali abi demişim şey ya, neydi?
Fantazi olsun.
Tane var. Hızlı atmadım değil mi?
Oradan girmeseydin şuraya atsaydınız keşke.
Abi, malzeme bol ya.
Abi fark etmez.
Oradan yine sağ garaj door açılacak ya. Yani. Burası.
Açılsın abi, sıkıntı yok. Bak orada bir tane kapı var, o da yukarıya gidiyor yüksek ihtimalle. Belki yukarıda bir şeyler vardır.
Bekleyin.
PM var mı abi? PM sıksana.
Yem var kankam. Dur şuradan bir tane silah alayım. Bekleyin.
Alıversen o zaman.
Hımıcıllı mı alsam? Hımıcıllı.
Bu kapı ne lan?
Hımıcıllının canı az lan amına koyayım.
Kapı yukarıya gidiyor abi bu kapı.
Ha, yukarıya gidiyor, tamam.
Ha, bir saniye dur abi. Şuranın arkasını merak ediyorum. Şuranın arkasına da atayım.
Evde adam buldunuz mu peki yatan falan?
Öldürdüm ben roket. Roket attığımda öldü.
Bu ne amına koyayım, 8x takmışlar buna lan. M2 çıktı lan.
Allah'ım kedisi altını seçtim senin yüzünden.
Aa, taretten M2 çıktı.
M2 mi? Süper.
Burayı siz bulmadınız değil mi?
Güzel.
Bak şurada bir şey var mı? Bakayım hacı abi.
Dur kanka bakayım.
Boş. Burada iki seçil var.
İki seçil var.
Değdi mi? Önemli değil hacı abi. Şuraya bir tane daha roket atayım. Hele bir çıkın abi kapıya.
Dur bekle. Geleyim. Dur PM'e geçeyim mi?
Bakayım. Geç abi, geç geç geç. Roket verebilir miyim?
Oraya atmayın artık ya bence.
Roket verebileceğim mi hacı abi?
Al canım.
Oğlum oraya atana kadar bari şuraya 16 tane atın da.
Tavanı yaralım. Tavan canı az. Gel
Abi siz yarın
Ya aldım.
aşağı in Ali.
sunucuda devam eder misiniz?
Ederiz.
Ederiz. Niye yok ne oldu ki?
Ali aşağı gel Ali. Yanıma gel.
Bir şey diyeceğim.
Ne oldu ki? Yukarıya mı komple gidelim?
Yok.
Oğlum aldınız zaten alacağınızı da.
Siz ederseniz gömeceğim.
Bence harcamayın roket.
Tanır abi şunu al.
Fantezi yapıyoruz abi. Evde 100K barut var ya.
Al. Şu M2'yi al abi.
Hani vakit kaybetmeyip şu erşanları mı bulsak?
İyi olur. Bul, indirelim.
Roket atmayı bıraksanız bir raid bloktan bitse şunu tamir etsem.
Tamam o zaman bir saniye dur.
Şurayı bir kırdık oğlum. Şunu bir kıralım. Tamam mı? 5 dakika bekleyeceksin nasıl olsa.
Siz de o süre eve götürürsünüz.
5 dakika nasıl olsa bekleyeceksin kanka.
Aa,
Şunu bir kıralım yani.
Ya zaten ev bitti şu anda. Hala roket.
Abi her atlayanda yenileniyor ya hani.
evet yenilenir. Doğru söylüyor. Tamam atmayalım yeter ya. Hadi bırak.
Lan çok az canı kaldı lan.
Dur bakayım dur. <laughs>
Bir roketlik ya da iki roketlik canı kaldı ha.
Aynen vurun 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 bitsin bari amına koyayım ya.
İyi.
Bir dur yani.
Ya kızım hava zaten sıcak. Bir de sen üstüme oturdun, yapmaya kalk hadi lütfen hadi. Hadi.
Tamam.
Sıcaklığınla beni daha da pişiriyorsun.
Açtık. Dur şurayı da açmamız lazım.
Kucak manyağı seni.
Bekle.
Nereye açacağız?
Dur dur aç. Orası açık zaten.
Tamam bir şey yok hacı abi burada ya. Bir şey olsaydı dökülürdü yere.
Aynen.
Şurada ne var?
İyi, bir şey yok, bir şey yok.
Orada da bir şey yok. Canı
Bir şey
Patlayıcı
çok şimdi.
olsaydı dökülürdü.
sık abi. Yok tamam neyse.
Bir şey kalmamış abi.
Yok.
Varsa da çatıda vardır.
Tamam hadi gidelim.
Tamam biz de raid bloğu bekleyelim.
Bir dakika.
Taşınalım.
Tam güzel oldu burada bak.
Orada hızlı yatak var bir tane.
Efsane oldu efsane.
Vallahi.
Vallahi efsane oldu bak.
Ben sana burayı güzel olacak dedim mi abi?
Aynen. Dedin.
Aha adam kapının önünde, adam kapının önünde benim lootumu alıyor. Hemen çık abi öldür. Kapının sağında.
Abi dış kapıya niye çıkıyorsunuz?
Dur dur. Amca bir saniye amca. Ben de öldüm.
Bir dakika abiler.
Ben çıkmıyorum abi.
Çıkma amca. Üstüne roketlerle çıkma.
Yani bırakacağım roketi.
Kim o? Düşen. Adamı öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm.
Yani
Öldürdüm.
ben roketleri bırakmak için geri döndüm çünkü.
Hemen. Ben de roketleri bırakmak için geri dönüyordum abi.
Adam içeri atlamış amına.
Çimenlerin içine pusmuş. İbneye bak.
M2'mi alıyordu benim. Vay o oç. Sen kimsin lan?
Abi al lootunu. Koruyorum seni.
Ha geliyorum, geliyorum.
Şu merdivenden çıkıyor.
Abi buradan niye bir giriş yapmadınız ki?
Dur ben bir üstümü alayım şuradan.
Şey yetki vermiyordu bize.
Bilmiyoruz ki canım ya.
Multi TC var ya kardeşim, bundan mütevellit.
Ha- Hayır oraya girişi oraya niye yapmadınız dedim.
Abi şu M2'mi alabilir miyim? Adam nerede?
İçerideki diğer TC'ler var ya. Burada AK var bir tane.
Dur AK'yi de alırız. Sıkıntı yok. Bir tane daha üstüme alacağım abi.
Adamın cesedi nerede bu arada?
Ben birini öldürdüm de diğerini bilmiyorum nerede.
İçeride mi öldürdün sen?
İçeride.
Morris. Bu abi. Şu işte adamın cesedi bu.
Elara var.
Ha.
Aldım.
Neler varmış.
Base'in içine mi girmişti?
Hmm.
Yok burada köşede pusmuş bekliyordu hacı abi.
Abi
Tamam bir
Çıktı.
merdivenden atlayıp içeri girmiş can.
şey diyeceğim. Bunların base'i sol tarafta.
Solda mı? Gidelim abi.
SE yönünde çünkü. Ben sabahtan beri SV yönüne bakıyorum, gelen giden yok.
Tamam siz bir eve TP atın Cincolar.
Ya bir şey bitsin.
Evet TP atamıyorum
Kaçalım.
Evet TP'ye atarız ya da tamir
ki.
Tamam raid base'ine geçin.
eder hep beraber gideriz abi.
Raid base'inden mi gitsek?
Kanka o şeyi atman iyi olmadı ya.
Hı. Aynen raid base'ine geçin. Ben abi içeriği toplayayım.
O lootları almadık abi.
Aynen aynen.
Lootları alalım.
Ha, alacağız mı? Daha var mı?
Mert bizim şey gidiş güzergahımızı koru da kanka.
Tamam ben bekliyorum abi. Siz üstünüzü alın.
Yani çok fazla loot var biliyor musun?
Aa, adam var.
Nerede?
Ya pardon. Ağaçmış amına.
Ah be abi.
Panik olduk ya abi onda. Sıkıntı yok.
Ben eve çıkıyorum şimdi. Evden bakacağım. İkinci kat.
Eve mi çıkıyorum?
Ha.
Kaç artı bir? <laughs> Biliyorum, bunu yapmayacaktım ya.
Artık.
Yapmayacak.
Yayında mısın?
Raid bloğu sokmuyor değil mi lan?
Evet. Sokmaz mı sokuyor abi. Burada odun bile kırsan sokuyor, haberin olsun.
Allah Allah. Ateş ettiğin zaman da mı?
Yok yok. Mesela saman kırıyorsun ya, saman. O bile sokuyor. Al.
Tamer abi sen de yardımcı olur musun içeriye?
Güzel komponent da var.
Ben buraya bakıyorum.
Ben şimdi üstüme aldım alabileceğimi. Raid evine gidiyorum.
Olur hacı abi.
Şu an
Gel hacı abi.
Tamam mı?
bakıyorlar galiba.
Ben bakıyorum kapıya bakıyorum abi.
Tamam.
Sizin çıkış.
Bir bilsem nereden geliyorlar bir bilsem.
Kanka bilemezsin.
Botları falan alıyorum.
Al abi. Bolt alma abi ya. Bolt alma. Ne yapacağım bolt?
Komponentleri alıyorum o zaman.
Ona oğlum bu kapının şifresi ne Ali?
Aynı hacı. R'ye bas gir.
Ha tamam pardon. Adamların kapıyı bizim kapı sandım.
Estağfurullah.
Tamam. Multiyi aldık ya.
Onların kapıyı bizim kapı.
Aynen multideki kapı var ya.
Hı, anladım anladım. Ben normalde orayı da kıracaktım da.
Mert'cim metalin yoksa verebilirim canım.
İhtiyacım yok ya abi.
He?
İhtiyacım yok. Şu ibneleri bir bulayım yeter.
Tamir etmek için lazım değil mi?
Kaç roket geldi acaba oradan buraya şimdi?
Kanka.
Valla şu ileride bir tane kule gibi bir yer var. Orası mı bilmiyorum ama.
Şu anda bak roket olarak koyuyorum.
Siz güvendeyseniz gidip bakacağım.
Ben güvendeyim.
Güvendeyiz bir sıkıntı yok.
Bak roket olarak koydum Ali bu tarafa.
Dur. Tamer abi de bir çıksın en sonunda.
O AK'leri AK'leri atıyorum yere hep.
At abi ya çabuk.
At abi.
At abi at at. Eve AK
Mermilerini al gerisini at.
Bak roket olarak bu. Seçil bu.
Dur hacı.
Mermi yok ya boş ver.
Barut da bu. Bunlar.
Bakayım.
Bak değerli.
Sağ tarafta mı?
Hı.
Çok çok güzel. Abi çok iyi çok iyi.
Bak bunlar değerli lootlar.
Ama şurada bir K mermi varmış. Onu alayım bari.
Hacı bir şey söyleyeceğim. Ben buraya zaten 50 tane mi ne bırakmıştım herhalde roket ya.
Burada o kadar yoktu kanka. Bir kısmını da ben aldım ya.
Ha.
Bayağı attık biz. Bayağı 50 tane falan harcadık.
Ha, doğrudur harcamışızdır ya. Tamam iyi. Tamer abi çıkarken söyle.
50 tane.
Son bir şey kaldı. Tamam ben size TP atarım zaten 44 saniye.
İçer çok.
Benim şeyim yok. Ben buradan TP atarım yani size. Evin içine. Anladın mı?
Tamam sıkıntı yok abi. Mert nedir durum? Buldun mu?
Arıyorum burada bir şüphelendiğim bir base vardı ona bakıyorum.
Metal mi kule?
Başka bir şey istiyor musun?
Yok.
Duydunuz mu?
Hı.
Anladık anladık. Sıkıntı yok. Abi.
Evet. Videoyu burada bitiriyoruz gençler. Raid'imizi attık. Güvenli bir şekilde buradayız. Buradan da evimize geçeriz. Görüşmek üzere. İyi günler dilerim.